Premiumbeat.com.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Xbox'ta gezinip oyun bulup oyun oynayacağız beraber. Evet, ne oynayalım diye şu an düşünüyoruz. Bakalım.
Evet, oyunlarımızı bir açalım önce.
Evet.
Sen pilini değiştirdin mi bunu?
Değiştirmedim.
Şu an hala açık şarj var da o yüzden dedim.
Oha.
Yani ben şey düşünüyorum, yarış oyunu oynayalım. Çünkü yarış oyununda geçen beni yendi Mustafa. Bu sefer yeneceğimi düşünüyorum. Biraz pratik yapmış oldum.
Ben bayağı bir iyi biliyorum ama. Şu an beni yenmesi biraz zor.
Dur bakayım, bir farklı bir oyun bakabiliriz.
Aynen.
Biraz çekilirsen oradan. Ha.
Ben bir çekilip hem sana pili de getiririm.
Blur oynayabiliriz.
Tamam. Sonra ne oynarız?
Bakarız ya. Önce bir yarışla başlayalım bence. Olur mu?
Tamam. Olur.
O zaman.
Başlıyoruz. Koruma altına alıyorsunuz. Bir tane de kalkana benzer bir şey var. Adam yanınıza geldiğinde basıyorsunuz, adamı ittiriyor böyle.
Hmm.
İşte güçlerden birkaç tane daha var da onları... Ha, bir tane de hızlandırma var. Şimdi başlayalım.
Ben şey yaptım. Araba yerini açtım, ayarladım. 3 tur ayarladım. Böyle zor bir harita ayarladım.
Evet, tamam.
Mustafa çünkü çok hızlı sürdüğü için dönemiyor virajları.
Ben
O yüzden kendi avantajıma güzel bir araba almak istiyorum. Seçelim arabamızı.
zaten çok saçma değil mi bak? Hurdalık arabanın hızı full. Bununki full değil. Full, full değil.
Bu hangi araba? FR100 ama.
Ancak çok saçma.
Ben Opel mi alsam? Geçen Opel iyiydi. Megane da alabilirim. Yok. Çok keko gibi olur Megane. Dışarıda var ya böyle Megane'ı basıyorlar.
Aynen.
Son ses müzik açıyorlar.
<laughs> Aynen bak.
Venom da alabilirim.
Bu olabilir.
VPR.
Mustang güzel gözüktü bana ya. Belki olabilir. Renk de değiştir.
Ben Megane alacağım ya. Renk nasıl ayarlıyorduk? Dur bakayım.
Renk X'e tıkla oluyor.
Ne oldu?
Aa, sen ikinci kumandasın ya.
Öyle bir şey yok ya. Ben şu an bu motiveyle nasıl yarış yapacağım? Ben niye rengimi ayarlayamıyorum?
Bekle, belki Megane'da yoktur. Bazı arabalarda yok çünkü Megane. Evet, Megane'da yokmuş. Ben de tıklıyorum, olmuyor.
Tamam, devam et.
Tamamdır. Ben o zaman Mustang seçeyim.
O zaman iyi olan kazansın. Tamam.
Bol şans.
Eyvallah, sana da. Şansa ihtiyacım var biliyorsun.
Sağ ol. Evet.
Aa, ben bu haritada çok iyiyim.
Şimdi arkadaşlar bakayım. O sen de mi sarısın?
Evet.
Üstteki ben miyim? Aa, alttaki benim. Ulan çekil lan.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Hayır. Hayır.
Aa, beni geçtin lan.
Ben proyum.
Geliyorum. Bir dakika, senin araban çok hızlı, bir saniye.
Söyleyeyim.
Alttaki benim arkadaşlar. Şimdi canını okuyacağım Mustafa'nın. Hop.
Üstteki de benim arkadaşlar. Ah, kırmızı olan bizim alev topumuz bu.
Ne yapıyorsun? Aa, ben alamadım onu.
Bende olan kırmızı. Ben üsttekiyim. Abim alttaki.
Oo, işte bu. Nereye attın onu?
Ah, boşu boşuna attım.
<laughs>
Yes.
Aa.
Bir de mayın var arkadaşlar. İşte az önce abime mayın.
Abim sesini kıs istersen, dediğin hiçbir şey anlaşılmıyor. Çok ses var.
Tamamdır, kısayım hemen.
Kumandadan hemen bir ses kısmı yapalım.
Evet. Sen o sırada arkadaşlarla sohbet et.
Ne sohbet edeceğim? Hadi gel, seni bekliyorum.
Tamam.
<laughs> Tamam yeter, gel.
Tamam. Arkadaşlar üstteki benim, alttaki de abim.
Bana anlatma, kameraya anlat. Bana niye anlatıyor? Ben zaten biliyorum.
Gelirken söyledim. <laughs> Alev topu.
Gene alamadım bir şey ya.
<laughs> Of, çok güzel drift attım. O zaman mayın. Değiştir.
Şimdi füzeyi alıyorum.
Hadi bakalım.
Yolladım, geliyor.
Gelsin.
Geçmiş olsun. Mustafa'yı patlatıyoruz.
Patlatamazsın.
Hop, geçmiş olsun. O ne ya?
Kullandım kendimi, dojladım onu. Mayın var ya, mayını aldım koydum arkadaşlar. Patladı abimin füzesi orada. Tuzak kurdum, alev topu alamayacaksın.
O ne ya?
<laughs> Arkadaşlar abime tuzak kurdum. Bir şey alamayacak alev topu. Evet, ben bir uçup geliyorum. Hadi bakalım.
İstediklerimi bulamıyorum ya. Bu kadar fark çok açıldı herhalde. Neredesin lan?
Ben bayağı ilerideyim senden.
Aa!
Aa, sen de benim geldiğim yerdesin şu an. Beni görüyorsun değil mi bak?
Gördüm.
Hızlandırdı beni o arkaya attığım için. Ah, yine aynı yere vurdum. Tuzak time.
Geliyor.
Gelsin gelsin. Koruma var bende.
O zaman ikincisi Geliyor. <laughs> Megan yapma be abi be.
Yine dojladım.
Abi. Hile yapıyorsun ha.
İşte bu be. Ben proyum demiştim. İttirme. Ayağıyla ittiriyor arkadaşlar. Hile.
Alamadım ya.
İşte bu. Benim tamire ihtiyacım yok ama tamir de yapayım. Tamir de var bu arada arkadaşlar. Anlatmadıysam. Aa, hız. Hızı basıyorum. İşte bu.
Hızı nereden aldın ya? Burada yok.
Var. İlerleyince geliyor hız. Şimdi gelsin o bomba bir. Senin o füze bir gelsin bakalım ne yapıyor bize.
Gelmiyor ki. Böyle bir hile yok ya.
Oyun taktikleri biz biliyoruz. Hız. Yine hız alıyorum arkadaşlar ben.
Hadi lan. Gerçekte araba sürmek daha kolay ya.
Aynen ya. Ama ben bilemiyorum çünkü hiç araba sürmedim. Yine mi? Tamam, bir şey olmaz. İttirme, ittirme, ittiriyor beni.
<laughs>
Driftçiyim ya.
Ayağım takıldı, ağrıdı ondan dolayı, yoksa hayatta.
Aa, gerçekten mi? Aa,
İşte bu be.
bu sefer olmadı bak.
Geliyorum. İkincisiyle geliyorum. Geliyor aslanım benim. Of. Fark neredesin ya?
Fark bayağı. Seni haritada göremiyorum.
Geliyor işte bu.
Ah, olmadı.
Oley.
Bir şey olmaz.
Ve üçüncü bomba geliyor.
Geliyor mu acaba? Gelsin bakalım da görelim o bombayı da. Dördüncüyü de atıyor ya, artık yeter. Taklattı.
Böyle saçmalık olamaz ya.
<laughs> Özel güçlerden koruyabiliyorsun kendini.
Diğer bombam gelmedi mi? İki bomba birden yolladım.
Daha gelmedi o, uzaktasın ya sen. İttirme, ittirme artık ya.
Geliyor. İşte bu.
Gelsin. Bir şey olmaz ki.
Nereye gitti lan bomba?
Bomba kayboldu. Bomba bilmiyor bu yolları Mücahit abi. Bizim geçtiğimiz yolları bilmiyor. Allah. Sen bombacı mülayim oldun herhalde.
<laughs>
Sürekli bomba.
Abi böyle bir şey yok ya. Gerçekten.
Aa, önümden geçti, gördün mü?
Bu ne, koruma kalkanı bile kullanmadın ya. Hile var gerçekten, bir şey yapıyorsun. Ayar yapmışsın ama o yarıştayım.
Hayır, üstte bir tane köprü var, tamam mı? O köprüden ben üstteki köprü vardı, tamam mı? Geçtiğim yerde bir köprü vardı. Üstte benim giremeyeceğim, tamam mı?
Hadi buna da al. Bunu da al.
Oradan önümden geçti. İşte değişik bir şey. Hadi ben bitiririm.
Ve finish. Aa, ittiriyor hala. Kazandım arkadaşlar, birinciyim. Yapıştır. Ve sende de finish. Aa, hep bas. Hayır hayır, yapma. 17 saniye sonra çünkü DNF oluyorsun. <laughs> Tamamdır.
Biraz lastik yakayım dedim ya.
<laughs>
Ama araba farkı vardı. Adam Mustang almış. Ben Megane'la kapışıyorum ya. Megane ya. Renault Megane ya. Hurda parçası. Bak ben daha iyiymişim bak vuruşta, nişanda %13.
Sen 13, ben de aynen.
Sen de patlamada daha iyisin. Çünkü hep patladın. Patlatırlar bana.
Hayır, o değil, testte.
Böyle patlattım. Gel patla.
Crash test.
Ben bunu tamam şöyle yapalım. Madem ben patlatmada iyiyim. Bu birbirimizi patlattığımız yarışı yapalım böyle kim ölürse.
Aa, ver bırak bana.
Ben ayarlayacağım.
Gir. X'e çek. Racing'e game moda geç. Motor mesh.
1 dakikalık.
Aynen. Barcelona la burası La Downtown. La Heights. Ama bir dakika olmasın, 2 dakika olsun bak. 2 ya da 5 olsun.
2 iyidir. Arabalarda kötü yapacağım.
3 olsun.
Arabalar D. En kötüsü.
Hayır.
Yok öyle. Patlamaya hazır bomba gibiyiz. Hadi bakalım. Dur. Heh, şimdi bana gel. Ne var? Audi var. S3 var. S3. Hatchback. Çok severim. Ne var? Shine var.
Difficulty neydi?
Konsept serisi.
Ha tamam, boş ver boş ver.
BMW var. BMW TI diyor ya. TI ne? BMW 1 serisi. Chevrolet var. Geç.
O rat rat.
Chevrolet Camaro, Dodge. Ford Mustang var da eski kasa.
Eski kasaydı. Oo, ben buldum aracımı. Defender. Rengi siyah olsun. Ben Defender buldum.
Supra varmış. Supra mı alsam ki?
Supra al ya, Supra iyidir.
Ne alsam ki?
Select'te.
Daha seçmedim dur. Daha seçmedim abi dur ya. Değişik bir araba seçeceğim. Bak şu değişik. Rat Road diyor.
Bu çok güzel ama bu gerçekten güzel.
Çok zor diyor ama difficulty'si yüksekse zordur kullanım, anladın mı? Kullanımı zor araba şimdi bu oyunda olmaz.
Ben kullanmıştım onu, çok eğlenceli kullanması.
Bu oyun kapışma oyunu. Audi alacağım.
Buldum. Evet. Hadi bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi arenamız. Üstteki benim yine, alttaki abim. Burası en sevdiğim harita. Sürekli yeniyordum seni. Ya benim alacağımı aldım. Yo, almamışsın.
Kendi kendimi vurdum ya. Allah kaçtı.
Ben kaçtım. Sen de kaçtın.
Oo kaçtı.
Ben de kaçtım.
Of, nasıl kurtuldum ama.
Oha. Lan lan geri dönüyor füze.
Aa!
<laughs>
Bana vuruyordu füze. <laughs> Füze önümden geçti.
Aa!
İşte bu. Ben her zaman dayanıklıyımdır. Oh!
Aa, bana çarptı bir de utanmadan. Utanmaz ahlaksız. Lan araba ne yapıyorsun ya?
<laughs> Anam nerede doğdun sen? Aa kaçtı, nasıl kaçtı o öyle? Aa evet, difficulty zorluktu, hatırladım.
Abi nasıl alamam ya? Çıldıracağım ya.
<laughs> Önümden geçti.
Uuu, son dakika golü.
Aa, işte bu, kazandım. Kazandım.
Nasıl kazandın ya? Birinciyim. Woo!
Hayır bak ben race finished gösteriyor.
Bir dakika, bir yazıyordu, bir saniye. Winner Mücahit Sarı benim.
Nasıl?
Benim abi.
Ben daha fazla puan yaptım ama seni öldürdüm.
Son dakika golü 10 puan 5 puan. 10 puan 5 puan.
Haksızlık. Tekrar. Tekrar 2 dakika. Aa bak Survivor.
Gel. Tamam da birinci benim.
Ama yani haksızlık, sen son dakika canını iyileştirdin ya, o sıra bana vurdun, öyle oldu. Tamam.
Bak Mücahit Sarı wins 10 point.
Change setting'de bütün arabalar var artık. Hadi.
Yok aynı. Zor arabalar.
Aynı class. Difficulty'si bayağı.
Renk ayarlıyor. Kırmızı Camaro ayarlıyorum. Çünkü benim araba da kırmızı, kırmızı severim. Sarı mı geldin gene? Hadi bakalım. İyi olan kazansın. 1-0 öndeyim. 1-0.
Aa 1-1.
Ne 1-1 abi? Bu oyun sıfırdan başladı.
Ben az önceki maç yendim ya.
Ben bilmem. Yok. O işe gideceksin.
Hayır. 1-1.
O işe gideceksin.
1-1. 1-1 ittirme. 1-1.
Gel gel lan.
Sen gel lan. Man man. Menemen. Neden menemen dedim acaba? Çok saçma. Hayır hayır. Almayacağım onu. Artık yeter.
Bu.
Kaldı Mücahit abi. Gel gel. Yes.
Ah!
Hayır.
Oh.
Aa, kaçtı.
Son anda dostum.
Ben son dakika golü yapacağım. Hangi mayına değmeyeceksin ama.
Lan.
Aa, yanlışlıkla kullandım şeyi.
Ah.
İşte bu.
Ne yapıyorsun lan? Kendi kendine vuruyorsun, çarpıyorsun.
Oo, ikisi de birden çarpıştılar.
Bomban mı çarpıştı senin?
Evet, senden. Beraber çarpıştılar. Ya yanlışlıkla kullandım.
Kim önde? Ben birinciyim. Kaç. Kaç Müco kaç. Gelme ne olur.
Ay!
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun oldu. Abim beni adil bir şekilde yendi ama yarışta ben onu yendim. Ama birazcık yarışta böyle ittirdi bacağıyla başta. Orada bir sıkıntı var ama neyse. Adil şekilde yarıştık. Abim beni yendi arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere, bay bay.